Merhaba gençler, sekizinci sınıflar, L G S öğrencileri. Evet, kaderle ilgili üniteyi anlatırken kaza ve kader kavramlarını en son bir daha üstünden geçmiş ve kaderle ilgili kavramlardan, e, sağlık, hastalık, e, ve ecel, ömürü görmüştük. Şimdi bir tane daha kavramımız var, e, bu konuyla ilgili olan emek rızık dengesi diye onu, e, üst başlıkta verebiliriz. Rızık kavramı ile geçiyor. Bunun hemen altında başarı, başarısızlık var. Ben dört kavramı iç içe vereceğim şimdi size. Başarı ve başarısızlıkla ilgili. Evet, emek, rızık, e, kader inancında nereyle ilişkilendiriliyor? Hani üçe ayırmıştık ya, e, fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar diye. O toplumsal yasalar aslında insan ilişkilerine dair olan bir yasaydı. Yani ne, ne yaparsak, e, ne elde ederiz? Genel ilkelerimiz vardı. Allah o genel ilkeleri belirlemişti. İşte bu emek ve rızık, e, ya da başarı, başarısızlık bu genel ilkelerin içerisinde. E, toplumsal yasaların altında bulunan genel ilkelerin içerisinde ben bir insan olarak neye emek verirsem onun karşılığını alırım. E, bu kural bu. Yani toplumsal yasa altındaki genel ilke bu. Allah bunu belirlemiş. Bak, kader olan şey ne? Bu dengeyi, bu sistemi, bu ölçülendirmeyi Allah'ın koymuş olması. Bir insan, bir canlı verdiği emek karşılığında, e, bir ürün elde eder. Ne kadar emek veriyorsa o emeğin karşılığını alır. E, ben, e, bunu başarı, başarısızlıkla da ölçebilirim. Bir, e, çaba gösteriyorum, bir, e, bir hedefim var. O hedefe ulaşmak istiyorum. Ne kadar çaba gösterirsem o çabanın doğrultusunda onun karşılığını alırım. Emek rızık dengesi, hatta atasözlerinde ne kadar ekmek o kadar köfte diye de, e, söyleniyor. Yok, halk arasındaki kullanım, atasözü değil bu. Halk dilindeki kullanımdır. Aynı şeyi bugün L G S sınavı içinde düşünebilirsiniz. E, ne kadar çalışırsanız o kadar başarılı olursunuz. E, bu hayattaki, e, meslekte, işte, e, ve kazancınızla da ilgilidir. Tabii, aa, o olmuyor dediğimiz durumlar olmaz mı? Elbette ki var. Ama ben genel ilkeyi söylüyorum. Kitabınızın bize verdiği genel ilke bu. E, anlattığı. Şimdi emekte bizim bilmemiz gereken şey, emek rızık dengesinde Allah'ın cinsiyet, yaş, ırk, dil, renk ayrımı ve din ayrımı yapmamasıdır.
Din ayrımı da özellikle altını çizelim. Dil, din, renk, cinsiyet, ırk ayrımı yapmıyor. Kim neye emek verirse onun karşılığını alır. Peki emek verdiğimiz şey illaki iyi bir şey olmak zorunda mı? Yani haram bir şey için ya da kötü olan bir şey için emek verirsem onun karşılığını da alır mıyım? Evet arkadaşlar, toplumsal yasalar gereği onun karşılığını da alırız. Mesela çok uçta bir örnek verelim, ne söyleyelim? Diyelim ki ben çok iyi bir hırsız olmak istiyorum diyelim. Dünyanın en iyi hırsızı ben olayım diye. Bunun için gece gündüz çalışıyorum, emek sarf ediyorum. Ee, en iyi hırsız nasıl olunur diye bütün kitapları okuyorum, bakıyorum, inceliyorum, insanları tetkik ediyorum. Ne olur, yapar mıyım? Kötü bir şey istiyorum. Olsun, ben o emeği verirsem onun karşılığını alırım. Kural budur. Emek rızık dengesidir bu. Biz bu dine inanan ya da tevhid dinlerine diyelim, tevhid dinlerine inanan insanlar olarak iyi olan bir şey için emek vermeliyiz. Ee, ve sonucunda alacağımızdan o ve emek verdiğimizin ürününü alacağımızdan emin olabiliriz. Ama olmadığı durumlarda ne yapalım? O kadar çok emek verdim. L G S'de işte şu kadar şu kadar çalıştım. Ben e, geçmiş yıllarda öğrencilerime soruyordum. Böyle bir soru vardı bu konuyla ilgili. E, şimdi burada onu hatırlatayım mesela. E, bir e, öğren, e, üç tane öğrenci var sınıfımızda, sekizinci sınıfta. E, bu üç öğrenciden işte Jacob'umuz var. E, bizim e, Jacob'umuz e, başka bir dinden. Günde e, elli tane soru çözüyor L G S sınavı için. E, başarılı sayılır, orta derece. Bir tane Ali'miz var. Ali'miz bizim ateist. E, din iman hak getire. Sevmiyor bile. Ama günde üç yüz tane soru çözüyor. Kendini hedefe kilitlemiş. Çok sistemli bir çalışma programı yapmış. Bir de Mehmet'imiz var. Mehmet'imiz beş vakit namazında bir Müslüman. Çok iyi, e, inanç konularında çok iyi konuşuyor. Allah'a her gün dua ediyor. Beş vakit namazını geçirmiyor. Orucunda, abdestinde, namazında. Günde yaklaşık on tane falan soru çözüyor. Çünkü başka vakti kalmıyor. on tane soru çözüyor. Allah her gün işte iyi bir e, liseye girebilmek için dua ediyor. Bunların içerisinden hangisi iyi bir liseye yerleşme ihtimali yüksektir diye sorduğumda, yani bunu aslında siz de cevaplarsınız. Evet, ateist olan arkadaşımızın iyi bir liseye girme şansı ötekilere göre daha çok yüksektir. Çünkü üç yüz, günde üç yüz tane soru çözmektedir. Bu emek rızık dengesinin en basit örneğidir. Emek rızık dengesinde Allah din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmaz.
Şimdi e, biz başarı başarısızlığı da emek rızığa bağlıyoruz ya, ama çok çaba sarf ettim. Günde üç yüz tane soru çözüyorum. Ee, Allah'a inancım da var. Dua da ediyorum. Sistemli de çalışıyorum. Ben e, hedef koydum fen lisesi diye. Fakat fen lisesi olmadı. Bir şey oldu, puanlar yükseldi. İşte bak dünyanın şartları değişti. Pandemi oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Ee, bir şeyler oldu. Ben o fen lisesine giremedim. O zaman işte o durumda ben elimden gelen her şeyi yapmış olduğum için sonucun benim için hayırlı olacağından, Allah'ın bana verdiği sonucun mutlaka benim hayrıma olacağına güveniyorsam bu inancın adına tevekkül denir. Her L G S'de sordular. Şimdi de kesinlikle sorarlar arkadaşlar. Tevekkül. Tevekkül etmek, tekrar ediyorum, elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra sonucun senin için en hayırlısı olacağı noktasında Allah'a güvenmek demektir. İlla ki senin istediğin sonuç olmayabilir. Çünkü sen bir sonucun senin için iyisi olup olmayacağını bilmiyorsun. Hatırlayın iki ders önceyi e, dev ekranda izleyemiyorsun ya da o zincir halkalarını göremiyorsun demiştim. Allah kulu için iyi olanı ister. Sen Allah'tan benim için iyi olan da bana yardımcı ol Allah'ım diye dua ediyorsan eğer, Allah mutlaka o duana karşılık verecektir. Ama senin istediğin gibi olmadı. O zaman senin istediğinin iyi bir yönü yoktur. Ya da daha iyi olacak bir şeyi vardır. Ha, sana verilenin bütün emeğine karşılık ama sana verilenin istediğin olmayıp başka bir şey olması mutlaka senin iyiliğinidir. Bu noktada Allah'a güvenmeye tevekkül adı verilir. E, tevekkülü sorularınızda genelde şu şekilde yaklaşarak söylüyorlar. E, eşeğini sağlam kazığa bağlayıp ondan sonra Allah'a tevekkül etmek. Yani saldım çayıra değil. Ben Allah'a tevekkül ediyorum, işte sonuna kadar inanıyorum. Ha, e, kesinlikle Allah benim, ben e, Müslümanım, dininde imanında, Allah benim dualarımı kabul eder. Ben fen lisesine girerim ya da çok yüksek puanlı dereceye girerim. Yok, girmezsin. Bu tevekkül anlayışı olmuyor. Bu biraz salaklık oluyor. Ee, tevekkül anlayışı için o günde üç yüz soru sınırını geçmiş olman lazım zaten. Eğer dereceye girmek istiyorsan o üç yüz soru sınırından sonra e, hiç yani e, senin o emeğinin karşılığını alacağına dair. E, emeğinin karşılığı senin istediğin yer olmadı ama başka bir şekilde o emeğinin karşılığını alırsın. Allah orada kulunun hayrını ister. Bu anlayışa da tevekkül anlayışı deniliyor. Kader kavramıyla, kader ünitesiyle ilgili, kaza ve kaderle ilgili e, kitabınızın özellikle üstünde durduğu, toplumun yanlış anladığı, onları belirtmek istediği Düzeltmek istediği kavramlar bunlar ve bu her kavram içinde e, özel sorular hazırlıyor. Ben eğer fırsatımız olursa e, özellikle şeyde vereceğim. E, sorulardan da bunların örneğini vereceğim. Bu e, emek rızık dengesinde rızık kelimesini açalım. Rızık e, her şey arkadaşlar, sadece yiyecek içecek değil. Karşılık anlamında da olabilir. İhtiyacın olan her şey anlamında da, yani senin sınavda kazanacağın e, lisede senin rızkındır aslında. Emek verdikten sonra elde etmek istediğin her şey olarak Rabbim e, rızkı da insanlara Kur'an-ı Kerim'de yazdığı ayetlerden çıkardığımız bizim e, hesapsız bir şekilde veriyor. Adil, dengeli dağıtıyor. Herkese yeter şekilde dağıtıyor. Her türlü rızkı, bak rızkın içinde her şey vardı. E, bunun içerisinde de rızkı verirken de din, iman ayrımı yapmıyor. Hatta canlıların da rızkını veriyor. Yani akıllı akılsız diye de ayrım yapmıyor. E, bu noktada e, insanlar hani e, şey diye düşünüyorlar. Müslümana sanki daha fazla rızık verecekmiş de işte inanmayana e, daha e, rızkını e, şey yapmayacakmış gibi, Allah vermeyecekmiş gibi. E, böyle düşünüyorsanız biraz çevrenize bakın, biraz e, dünyaya bakın. Dünyada e, rızık noktasında eğer rızkı yiyecek, içecek veya maddi ihtiyaçların karşılanması olarak düşünüyorsanız e, şöyle bir dünya ülkelerine bakın. E, nüfusunun yüzde yetmiş beşi ateist olan ülkeler rızık konusunda, yani yiyecek, içecek ve maddi, maddi ihtiyaç konusunda e, dünya ortalamasının çok çok üstünde, yüzde yetmiş beşi üzerinde ateist olan ülkeler. <clears throat> Müslüman ülkeler ise açlıktan kırılan ülkeler. Ayrıca bunların da neden sonuçlarını tartışabiliriz tabii ki. Ee, ama tabii onlar yüz yüze eğitimde olsa biraz daha konuşabileceğimiz şeylerdi. Ee, şimdi ben bu e, şeye başarı, başarısızlık, ecel, ömür, emek, rızık dengesine bir de bu sosyal afetler bölümünü eklemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü kaderle ilgili olarak onu söylüyorlar. Türkiye zaten deprem bölgesi, çok sık yaşıyoruz. Daha yakın zamanda yaşadık. Ben de İzmir'deyim, Bayraklı'da oturuyorum. Deprem yaşadık. Zaten sürekli e, bu olumsuz olayla karşı karşıya kalıyoruz. Onun için bu depremin kaderle olan ilişkisi noktasında e, bir e, ayrım vermek istiyorum. Bir anlatım yapmak istiyorum. E, şimdi insanlar depremin kader olduğunu söylüyorlar. Aa işte depremde öldü. Bu, bu onun kaderiydi. Allah kaderini böyle yazdı diye söylüyorlar. Toplumun yanlış anladığı şeylerden bir tanesidir. Şimdi Deprem eğer kader, kader midir? İlk önce ona bakalım. Deprem nedir? Ee, bizim dünyamız var. Dünyamız işte ortada magma tabakası var. Üstünde e, katmanlar var. En üstte aslında çok e, az bir miktarda bir e, toprak e, şeyi var, katmanı var. O katmanların altında da fay dediğimiz e, dikey mi, e, enlemesine mi e, hatlar geçiyor. O hatlar, fay hatları denilen şeyler kırık. Tabii depremin oluşmasının bir sürü sebebi var da o, o en önemlisi fay hatları, fay hatlarının hareketliliği. Şimdi bu fay hatları hareketli olduğu zaman üstteki e, en üstte, yani bizim üstünde yaşadığımız toprak tabakası harekete geçiyor. Ve bu hareketli haline biz deprem diyoruz. E, yani anlatabildiğim kadarıyla tabii bir e, jeoloji e, şeyiyle anlatamıyorum, kusura bakmayın ama e, bu olay, e, bunun gerçekleşmesi, evet, bu bir kaderdir arkadaşlar. Bu kader fiziksel yasadır. Allah bu fiziksel yasayı bizden çok önce, ne kadar önce? dört buçuk milyar yıl önce. Yani bu dünya güneş patlaması işte oluyor da e, Big Bang şusu busu, güneş dört buçuk milyar yaşındaymış ya. Ha, dünya güneşin etrafında bir küre halinde dönmeye başladığı günden itibaren Allah bu kuralı yazmış. İlk önce ateş topuymuş. Hani bilim insanları söylüyorlar ya. Döne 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 içinde işte magma e, şey olmuş, toprak tabakası üstüne geçmiş falan, artık her nasılsa onun e, anlatımı. Ha, ta o zamanlar Allah bunu belirlemiş. Demiş ki toprak tabakalar bu şekilde hareketli olacak. Bunun dengesini, ölçüsünü yazmış. Ha, bu bizim deprem dediğimiz şey. Bu bir kader. Bu jeolojik bir olay, bu fiziki bir olay, bu fizik dünyamızda yaşanan, dünyamız üzerinde yaşanan, bizi hiç umursamayan, bizden önceki dört buçuk milyar yıldır olan bir şey zaten. Evet, bu bir kaderdir. Allah'ın ölçüsü, belirlemesi, dengesi, düzeni, sistemi, uyumudur. Bu yeryüzü için, bu dünya gezegeni için koyduğu kurallardan biridir. Şimdi bu kural dört buçuk milyar yıldır gerçekleşiyor. Gerçekleşmediği zamanlar da var. Gerçekleşmediği zamanlarda bir şey yok. Gerçekleştiğinde ne oluyor? Kaza olmuş oluyor. Yani kader olarak belirlenmiş olan bir yasanın e, gerçekleşmesi anına kaza deniliyor. Deprem oldu, yani kaza oldu. Kaza kader konusundaki kaza olay gerçekleşti. Peki bu olayın gerçekleşmesi sonucunda benim üstünde evim vardı, evim yıkıldı, ben altında öldüm ya da enkazda kaldım. Bu benim kaderim midir? Ha, yani bunu Allah belirlemiş midir? Allah onu oraya bu depremin altında kalacak diye yazmış mıdır? Hayır, yazmamıştır. Kader olan bu değildir. Kader olan depremin olması olayıdır. Benim üstünde evin enkazında kalmış olmam ya da çok korkmuş olmam, ölmüş olmam, e, o evin yıkılması e, Allah'ın ne verdiği bir cezadır.
E, ne de bana yazmış olduğu bir gelecektir ya da bir sondur. Bu tamamıyla insan eliyle yapılmış bir şeydir. İnsan onun üzerindeki evi eğer fiziki yasayı dikkate almadan, eğer evren yasalarını ön plana çıkarmadan bir e, bina inşa ederse, bak bilim olmadan, ilim olmadan bir bina inşa ederse o bina zaten seni hiç takmayan dört buçuk milyar yıldır ola gelen kader olan deprem olayında, yani yer e, altı e, hareketlerinde, jeolojik bir harekette yıkılırsa bu üstteki o evi yapan insanın e, şeylerinden kaynaklanıyor. E, yaptığı yanlış hatalardan, ihmalinden veya malzemeden çalıyorsa e, hırsızlığından kaynaklı o binanın yıkılması ve doğal olarak sorumlusu o olmuş oluyor. Benim depremde can kaybı e, olmasının, o binanın yıkılmasının sebebini, e, yıkılması gerekliliğini Allah belirlemiyor. Allah'ın belirlediğine eğer diyor çalarsanız, geldik şimdi toplumsal yasa bölümüne. Eğer çalarsanız, bu yaptığınız çalıntı, eğer işini ehline vermezseniz, eğer e, liyakatli bir şekilde e, görevi yerine getirmeyen insanlar olursa, bunun size geri dönüşü kötü olur. Aha da yasa size, toplumsal yasa bu. Geri dönüşü kötü olur diyor. Peki ne oldu? Ben bu yasaları, yani Allah'ın bu geri dönüşü kötü olur diye toplumsal yasayı belirledi. Bunda bir uygunsuzluk yapıyorum. Uymuyorum Allah'ın dediğine. Ne yapıyorum? Üstüne binayı işte çalarak, çırparak yapıyorum. Demirinden çalıyorum, çimentosundan çalıyorum, ötekine rüşvet veriyorum, berikine rüşvet veriyorum. O binayı sağlam gösteriyorum, göz boyuyorum, insan kandırıyorum. Peki geri dönüşü bana nasıl oluyor? Geri dönüşü bana o binanın yıkılması ve can kaybıyla oluyor. Doğal olarak bunun sorumlusu ben oluyorum. Belirlemiş olan ben oluyorum. İnsan olarak ben yapmış oluyorum. Ha, bunda insanlar e, yani Türkiye'de yaşanan bu kadar depremi, büyük depremleri falan e, takip eden bir insan olarak söylüyorum. Genelde şöyle kullanıyorlar. E, sorumlu olan insanlar suçu Allah'a atarak kurtulabileceklerini düşünüyorlar. Kader konusu onun için toplumda bu kadar yanlış anlaşılan konulardan biridir. Ee, aslında bakın anlattım geldim üçüncü dördüncü saatte, üçüncü saatteyiz herhalde. üç saattir bütün kavramlarıyla birlikte söyledik. Hiç de anlaşılması zor olan bir konu değil. Gayet basit, evren kuralıdır. Allah'ın ölçüsü, dengesi vardır. Sen bu ölçüye, dengeye uymazsan ondan zarar görürsün. Senin yaptığın iradi eylemlerin içerisinde e, Allah müdahalesi e, Bireysel dualarla olabilir ama bunu bilemediğin yerler olabilir. Ee, onun için hayırlısı için Allah'tan dua edeceksin, ümidini kesmeyeceksin, tevekkül inancına sahip olacaksın. Aha da bu kadar basittir. Şimdi bu kadar basit bir konunun toplum içerisinde sürekli olarak e, alın yazısı, işte Allah yazmış, o zaman öyleyse neden şöyle oldu gibi tartışmaya sebep olmasının e, neden olması neden oluyor? Çünkü insanlar hatalarını kabul etmek istemiyorlar. Hatalarıyla yüzleşmek istemiyorlar. Bu üst kademedeki insanlar da olabilirler, bireysel olarak bizler de olabilir. Kişisel hatalarımızda e, ya da e, idari kadrolardaki hatalarımızda da suçu başkasının üzerine atmayı çok sevdiğimiz için, çabuk hatadan kurtulmak istediğimiz için, hayır canım ben yapmadım, Allah yapmış ya demeyi kolay yol bulduğumuz için oluyor. Allah'a suçu atmak, kendi kendini aklamak, bu ölümden niye ben sorumlu olayım, Allah sorumlu olmuştur demek ya da çok üzüldüğü bir olayda işte e, af dileyip e, kendini affettirmek için uğraşmak yerine ya da telafisine gitmek yerine ben ne günah işledim canım, ben ne yaptım canım, Allah yazmış o da gerçekleşti, ben nereden bileyim demek insanların kolayına geliyor. İnsanlar kendini bu şekilde aklamış oluyor. Onun için bu kadar tartışma çıkıyor bu konularda. İnsanlar anlamamakta onun için direniyor. Aslında çok basit bir e, konu, tevekkülüne kadar çok basit bir konu. E, şimdi bu konunun eğer temelini anladıysanız e, üniteyi bitirmeden önce e, ben genel itibariyle şöyle atladığım yerler var mı, atladığım size L G S'de sorulacak konular var mı diye bir onlara bakayım. Evet, şöyle bir kontrol ettim. Ee, L G S sınavında çıkan, size kitaplarınızda anlatılan bölümde e, atladığımız bir kavram yok görünüyor. Şimdi anlatılan konuların e, sor, size gelen L G S soruları içerisinde e, bağlantısını kurarak cevap vermeye çalışacaksınız bundan sonraki yerde. Bu ünitenin bitmesi için iki konu kaldı. Kaza ve kader ünitesi bu kadar arkadaşlar. Yani üç saatte e, yaklaşık e, yarımşar saatten üç saatte e, özetlenebilecek bir konudur. E, hiçbir açık e, kalmadı. E, sadece ayetler verecekler. E, kiliti noktana ölçü, denge, düzen, uyum, sistem, bir olayın gerçekleşmesi. E, anahtar kavramlarımız bunlar. Külli irade, cüz'i irade. Bunları da zaten bir önceki derste anlatmıştım, söylemiştim. Ondan sonra ecel, ömür, e, rızık, emek rızık dengesi, başarı, başarısızlık, sağlık, hastalık, e, bu konuların kaderle ilişkisi, yani insan iradesiyle ne kadarı insanla ilgili, ne kadarını Allah belirliyor. E, onlarla ilgili, hatta buna ekleme bir de depremle ilgili olayı anlattım. Ondan sonra yapılan her şeyle ilgili tevekkül anlayışı, yani elinden gelen bütün çabayı gösterdikten sonra sonucun senin için hayırlı olacağına dair dair Allah'a güvenmek. Ondan sonra evet bu konuyu, bu ünitemizi bitirmemizi sağlayacak olan iki e, tamamlayıcı konu daha var. E, bir peygamber tanıyorum. Hazreti Musa ve Ayetel Kürsi size yine sınavlarda çıkacak iki önemli konu. Bunu da bir sonraki derse bırakıyorum arkadaşlar. E, Hazreti Musa'yı belki ayrıca anlatırız e, ya da Ayetel Kürsi'de ayrıca bir ders olarak anlatırız. E, başka e, bıraktığımız bir şey yok. Bir sonraki derse Hazreti e, bir peygamber tanıyorum Hazreti Musa e, konusundan devam edeceğim. Teşekkür ediyorum. İyi dersler.